Peki Nazlı Hocam, jinekolojik hastalıklarda akupunkturun yeri nedir?
Jinekolojik hastalıklarda akupunkturun çok geniş bir hastalık grubuna tamamlayıcı destek tedavi veya bazen tedavi anlamında yardımcı olabiliyor. Bunlar en hafiflerinden bahsedersek, mesela dismenore dediğimiz ağrılı adet durumlarında bu ağrının azaltılması, adetlerin düzensiz adet olan hastalarda adet düzensizliğinin giderilmesi veya PMS diye bilinen adet öncesi gerginlik sendromlarında hastanın ruhsal veya fiziksel problemlerinin çözülmesinden tutun, bazı infertilite yani kısırlık vakalarında mevcut uygulanacak tüp bebek tedavisi veya yardımcı üreme tekniklerine yardımcı olarak, ilave olarak veya da tek başına belirli seçilmiş vakalarda kısırlık vakalarına kadar akupunktur uygulanabiliyor. Geleneksel Çin tıbbı bakış açısıyla vücutta bir yerde bir enerji fazlalığı veya bir enerji tıkanıklığı olduğu zaman o bölgede alarm veriliyor ve o bölgeden hastalıklar ortaya çıkıyor. Genel bakış açısı böyle. Kadınlarımızda maalesef şöyle bir şey var. Adet gördüğümüz zaman aşırı derecede sancı çekiyor olabiliriz, ayılıp bayılıyor olabiliriz. Çok şiddetli sıkıntılar yaşıyor olabiliriz. Maalesef toplumda kadınların büyük bir çoğunluğu bu dertten muzdarip. Kendisi de, annesi de, teyzesi de bu dertten muzdarip olduğu için bir genç bir kadın büyürken, genç bir kız büyürken bu durumun normal olduğunu inanıyor. Herkes de böyle olduğu için bu durumun normal olduğuna inanıyor. Halbuki kadın bedeni her ay acı çekmeye programlanmış bir beden değil. Ve biz akupunkturla bazen beslenme alışkanlıklarını değiştirerek, bazen egzersizler ilave ederek tekrardan vücudu olması gerektiği gibi, yani o aylık döngüyü ağrısız, sancısız veya psikolojik olarak kendisini yalnız, depresif, öfkeli, kızgın hissetmeden de geçirebileceği düzeye getirebiliyoruz. Burada bazen akupunktur tek başına bir tedavi metodu olabiliyor. Bazen diğer medikal tedavi, bildiğimiz anlamdaki tıbbi tedavilere yardımcı olabiliyor. Başka şeylerden, fitoterapiden veya beslenme alışkanlıklarından, egzersizlerden yardımcı olabiliyoruz. Bunları tedavinin içerisine katabiliyoruz. Aslında bir kadının ilk adet gördüğü dönemden menopoz dönemine kadar, hatta menopozundan sonraki yaşadığı süreçte çeşitli uyku problemleri olabilir, psikolojik problemler olabilir, ateş basmaları olabilir. Bütün bu problemleri çözme esnasında akupunktur tedavilerde yardımcı, bazen de tek başına yan etkisi olmayan, Herhangi bir kimyasal müdahalede bulunmadan vücudun kendi dengesini tekrardan yerine getirmesine yardımcı olan son derece etkili bir tedavi metodu. O yüzden hangi jinekolojik hastalıklarda akupunktur etkilidir derseniz sayamayacağım kadar çok diye cevap verebilirim.